Emine Gelin salonunu Antep geleneğine göre misafir salonu olarak avantgard tarzda dekore etmiş. Parlak kadife oturma grubu gold ayakları ve kapitone detaylarıyla epey gösterişli. Kanepelerden biri mavi iken diğeri berjerlerle beraber krem rengi olarak tercih edilmiş. Kulaklı berjerler altın varaklı lükens ayaklarıyla gayet şık. Lükens ayaklı krem yemek masası ve parlak kadife sandalyeler salona çok yakışmış. Ancak yemek bölümünün asıl yıldızı masa üzerinde kullanılan Antep işi şömen tabla. Şömen tablanın takımının orta sehpa örtüsü olarak da kullanılması ayrı bir güzellik. Orta sehpa ayaklarındaki altın varaklar yine salondaki ağır havayı destekler tarzda. Konsolda büyük ebatlı ayna kullanılması salona derinlik katarken gold detaylı konsol takımı da oldukça zevkli seçimler. Tavan boyu normalden yüksek olduğundan fon perdelerin kapsül rustik tarzında kullanılması gayet güzel olmuş. Artık salonlarda pek görmediğimiz vitrin dolabı ve içerisindeki örtülerle su takımları avantgard salon dekorasyonuna çok yakışmış. Gold apliklerle saat salondaki ağır mobilyalara nazaran biraz sönük kalmış. Ancak kristal taşlı avize tam da bu salona göre. Bizim yorumlarımız bu kadar. Bakalım gelinler neler ekleyecek.
Salonum için yorumlarınızı bekliyorum.
Yani sen kaç yaşındaydın?
29 yaşındayım, 30'da az kaldı.
Yani çok ağır değil mi?
Yani sonuçta benim tarzım avantgard ve böyle tamamen avantgard döşemek istedim. Salonumun misafire tam uygun bir şekilde, yakışır bir şekilde. Ben çok beğeniyorum salonumu.
Beğenemedim, hiç beğenemedim hem de. Açıkça söyleyeyim.
Ben Zahide'ye katılıyorum. Ben de beğenmedim ya, çok ağır. Kendim yani müzede gibi hissettim. Yani şu koltuğun rengi yani bana padişahları hatırlattı yani. <laughs> Şu kafalarını cübbelerini taktıkları.
Tatlım, gelen misafiri ben de krallar, kraliçeler gibi ağırlıyorum. Onlara yakışır bir tarzda. Antep gelininden de ne bekliyorsunuz ki? Yani bence avantgard Antep'e yakışan bir salon tarzı.
Ama hayır ya, bak bu senin tarzın, benim tarzım değil. Mesela sen diyorsun benim tarzım diye. Bu avantgard da benim tarzım değil yani.
Önemli olan yakışıyor mu yakışmıyor mu onu söylemeniz gerekiyor. Tarzınız veya tarzınız değil.
Yani bir şeyi merak ediyorum. Antep gelini çeyizi hep gösterişli mi olmalı Antep gelini? Ben bunu mesela hep böyle işte hep altın mı takma?
Evet, kesinlikle gösterişli olmalı.
Bence hiç öyle bir şey yok.
Kesinlikle çok altın takmalı.
Hiç katılmıyorum.
Hep gösterişli olmalı.
Hiç katılmıyorum. Yani gelin kendini her ağırlığıyla bile yani belli eder. İlla altın takacağım. İşte evimde avantgard bulunduracağım. Bence öyle bir dünya.
Hayatım, bizim hem ağırlığımız var, hem altınımız var, hem de avantgard salonumuz var.
Allah'a şükür bizimkisi de var da işte böyle biraz görgü yapıyorum.
Allah daha çok versin.
Görgü olarak kendimde bu kadar sergilemeyi sevmiyorum.
Nasıl yani? Sen bana görgüsüz mü diyorsun?
Yani biraz böyle haftanın başından beri böyle altınlar altınlar sürekli bir ortada ya hani birazcık şey oldu bana. Böyle bunu çağrıştırdı.
Altın bence bir yaşam tarzı.
Yani bunları olmayan Antep gelini olamıyor mu?
Olabiliyor ama olsa daha güzel tabii ki de.
Yani Antep gelini. Yarın benim yok yok diyorsun da benim de var. Yarın takıp geleceğim. Ben de göstereyim bir artık.
Tak aşkım, seni şöyle bir altınını görelim de gözümüz gönlümüz açılsın.
Ben de madem şöyle bir göstereyim. Tabii canım tabii.
Yani bence de şuradan geçen birini çağırıp sorsak bile hani sizce hangisi Antep kızı, hangisi Antep gelini desek eminim hepsi Emine'yi gösterirdi. Yani her şehrin kendine göre güzellikleri vardır.
Yani ne alakası var?
Kendine göre bir biçimi, yaşam biçimi vardır.
Olabilir. Evet. Bu da benim yaşam biçimim.
Evet, yani şehrimizi temsil etmek için çıktık buraya.
Kızım. Ya evet.
Bence Emineciğim çok güzel temsil ediyorsun.
Kızım
Yani
Rica ederim.
Katılıyorum ben de.
temsil ederken yemeklerimiz de var.
Emine'nin
Çok şeyimiz var. Yani sen birazdan göreceğiz canım aynen.
Yemeklerimi ve çeyizimi de göstereceğim, göreceksiniz zaten.
Ben günlerdir zaten söylüyorum. Kendi evimde de gördünüz, ben avantgard mobilyayı çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Evet, mobilyan avantgard olduğu için çok hoşuma gitmedi ama model olarak aslında vitrini de hiç sevmem. Vitrinin şu kenar aynalı kısımları beni cezbetti. Çünkü ayna severim.
Ya bence vitrin Antep'te salonun süsüdür ya.
Vitrin bence çok amaçsız.
Vitrinin gerçekten güzel yani.
Vitrinin evet bak
Olması gerekiyor.
evet.
sevmiyorum, amaçsız bir şey olarak görüyorum ama vitrinin gerçekten güzel.
Aynen.
Koltuğun bu renklerini krem ve bej tonları arasında bunu da sevdim.
Perdenin üstünde şu fonların takılan adını tam bilmiyorum da.
Rustik.
Rustik.
Rustik perde.
Onu beğendim ben. Ya odada bir tek böyle gözüme çarpan
Onu ben de beğendim.
Ya, evet, iyi olmuş.
beğendiğim şey o.
Yani bu
Ama şu işte balkon kapısı var. O biraz bozmuş gibi. Şöyle balkon kapısının havasını vermiş gibi.
Nereye çıkıyor orası?
Bu mutfağıma çıkıyor. Yemek masasının tam önüne çıkıyor ama taşındığımızdan beri biz bu kapının anahtarını bulamadığımız için hiç açamadık kapıyı.
Çok iyiymiş. Çilingir çağırın yapar.
Vallahi eşim üşendi galiba, erindi galiba. Hiç hiç yapmayı düşünmedi.
Aa, yani seni yormasın. Buralardan giderdin hemen mutfağa.
yani
Buradan gitmek varken.
Ama açık olsa bile burayı açma, yani kullanmazdım.
Buradan.
Hep kapalı kalmasını tercih ederdim. Çünkü bir küçük oğlum var.
Ha.
O sürekli oradan gir çık yapar.
Kullanmıyor musun burayı genel?
Kullanmazdım eğer açık olsaydı da.
bu arada bu ev sizin miydi?
Evet.
Perdelerini çok yakıştırdım ben bu odaya. Yani evet, mobilyaların ağır ve ağır bir perde, fon perde tercih etmişsin.
Evet, perde gerçekten.
Ve tüllerini de sade düz kullanman gerçekten hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Çok avantgard seviyorum, avantgard seviyorum demiştin ya.
Hareketli olmazdı asla.
Yine avantgard mobilyalara böyle büyük motifli perdeler kullanırsın diye bekliyordum.
Asla. Yakışmaz.
Perde seçimini beğendim ben.
Göbekli perde.
Perdelerin fiyatını öğrenebilir miyim ben?
Ben perdelerimi yeni yaptırdım. Henüz daha birkaç hafta oldu.
Çok yeni.
Salon perdelerimi 20.000 TL'ye yaptırdım.
Oo, sadece salon.
Oo.
Evet, çünkü tavandan dolayı, tavan boyundan dolayı daha kısa bir tavan olsaydı daha uygun fiyata geliyordu.
Ben şöyle yastıklara bakmak istiyorum. Şöyle alacağım bir tanesini. Yani bayağı saten. Taşlar düşmüş galiba bunların.
Evet, taşları dökülüyor onların.
Bir de ben bunun gold olmasını isterdim ya. Çünkü gümüş adına bir şey yok yani takımda.
Yani gold olsaydı bence çok fazla abartı olurdu. Gümüş olması
Ama gold
Ya burada
benim gözüm. Gümüş
takımı zaten çok
ben
olması benim gözüme
abartılı.
çektikçe yastık geliyor, ben çektikçe yastık geliyor.
batmadı.
Kaç tane oldu kızlar?
1, 2, 3, 4, 5.
5.
5 tane.
5 de orada.
Diğer koltukta da var.
Diğerinde de bir o kadar var.
10.
Yastıklar biraz fazla geldi sanki bana ya.
Evet, yastıklar fazla. Yastık fazla olmasının sebebi de koltuğumun oturma alanı bayağı bir geniş.
Şöyle.
Ne kadar arkaya yaslanırsanız yaslanın ayaklarınız yerden kesiliyor. Böyle daha rahat yaslanabilmeniz için. Feyza'nın evindeki gibi yastıklar da ağır değil fark ettiyseniz. Feyza'nın evinde bir yastık 2 kilo neredeyse.
Tatlım. Tatlım, benim evimdeki sadece bir yastık ağırdı. Yani en azından seninki gibi 10 tane yastık yok yani.
Yastığı kaldırıp arkana yaslanmayı dene bakalım, yaslanabilecek misin?
Nasıl?
Yastığı kaldırdığında arkana yaslanman çok zor olacak. Ama yastığı koyunca gayet rahat yaslanacaksın.
Bu kadar niye derin koltuk aldın?
<laughs> Belki de almasaydım.
Benim boyum kısa, ben buna şöyle tam otursam şöyle ayaklarım havada kalıyor.
Canım işte o yüzden yastık var ki ayakların havada kalmasın.
Ne bileyim yani ayaklarım havada kalıyor. Benim boyum kısa yani, baksana çocuk gibi.
O yüzden yastık var. Geriye gittiğinde ayakların yere değsin diye, sırtını yasladığında rahat et diye.
Kaç para bu kırlentler? Bayağı şu yani şey padişahların böyle kafasına taktığı şey gibi. Şöyle.
Ay evet, gerçekten benziyor.
Kına, bir de şu an bir de kına tepsisi de var sanki. Ben yanlış mı hatırlıyorum şöyle?
Aa evet.
Yani kırlentler, yastıklar koltuk takımının içindeydi.
İçinde mi?
Ne kadar?
Hı, evet.
Koltuk takımı ne kadar peki? Fiyatı?
Salon takımının tamamı orta sehpa, yan sehpa, yemek masası, konsol, gümüşlük, koltuklar 50.000 TL'ydi 2,5 sene önce.
2,5 sene önce yani böyle evet ağır bir, evet
Yani iyi almışsın. Avantgard.
Ağır bir takım.
Evet.
avantgardlar genelde zaten pahalı oluyor.
Evet, bayağı uyguna geldi bize.
Sen de her şey içinde evet normal yani bu fiyatı bence.
Gayet iyi aynen. 2,5 sene önceye göre.
Halı.
Halının fiyatı yine 2,5 sene önce 2500 TL'ydi.
İyi ya bence. Yani.
Yani evet fiyat konusunda iyi. Bu arada mobilyana Antep işi örtüler gerçekten çok güzel gitmiş.
Evet, avantgarda çok yakışıyor.
Ben de kullanmayı çok istedim ama benim spor şık gümüş rengi olduğu için çok gitmezdi. O yüzden kullanmadım. Senin evinde gerçekten çok beğendim. Bence hiç kaldırma, hep kullan.
Zaten her gelen misafirimi açıyorum, kullanıyorum sürekli.
Salon takımının aksesuarların da güzelmiş. Ne kadar fiyatı?
Konsol setimi 2,5 sene önce 3500 TL'ye almıştık.
Pahalıya almışsın. Set halinde değil mi?
Evet, set halinde.
Hmm.
Parkeyi sen mi yaptırdın? Bu arada gözüme çarptı koyu.
Biz bu eve taşındığımızda hemen geçmemiz gerekiyordu ve kesinlikle değiştirme şansım yoktu. Eve geçtiğimde de inşaat istemediğim için böyle kalmak zorundaydı.
Bu arada Bursa haftasındaydı sanırım. Orada Melek diye bir gelin vardı. O bu parke zengin parkesi demişti. Hadi yine iyisin zenginlikten.
Öyle miymiş?
Evet öyleymiş. Sen de bunu yansıtmak istedin herhalde.
Yani zeminim ne kadar zengin duruyor, görmüyor musunuz?
Ev sahibinin zemini çok zengin duruyor.
Yani şu an bu evin içerisinde ben olduğum için şu an benim oluyor.
Hı hı.
Yani ben kullanıyorum.
Tamam.
Ne kadar zengin duruyor.
İyi ki de değiştirmemişim o zaman, canım parkelerim hep böyle kalmaya devam edecek. <laughs>
Salon yorumlarınız bu kadar mı hanımlar?
Evet.
Evet.
O zaman ben mutfağı yorumlamaya gidiyorum. Siz de arkamdan gelirsiniz.
Gelelim.
Aynen.
Gelelim.